Herkese merhaba arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videolarımla yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videolarımı da beğenirsiniz. Öyle olursa beğen atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli aşk çifti Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten yeni yepyeni fotoları bir arada toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.